Hepinizin bildiği gibi bir yedi Mart Muhasebe Haftası'nın yirmi üçüncüsünü bu sene kutluyoruz. Valiliğin belirlediği protokolün dışına çıkmadan kutlama yapmak durumundayız. Onun için e, törenimiz de fazla uzun sürmeyecek. Ama şunu hepimiz biliyoruz ki meslek mensubunun çok yoğun bir iş yükü var üzerinde ve sıkıntıları var. Özellikle Kamu Gözetim Kurumu'nun denetim konusunda gelinen noktada ki çıkmazı, sorumsuzluğu kabullenmemiz mümkün değil. Bunların hep, hepsini siz farkındasınız. Biz bunlarla da ilgili de Eskişehir kamuoyunda, yerel gazetelerde yarım sayfalık meslek camiasının taleplerini içeren bir metin yayınladık. Bugün iki yerel gazetemizde çıktı. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe günlerde yine ikişer ikişer yerel gazetelerde çıkacak. Taleplerimizi orada ve web sayfamızda takip edebilirsiniz. Bugün burada Atatürk anıtına çelenk koyup arkasına saygı duruşu yapıp dağılacağız arkadaşlar. Onu sizlerle paylaşmak isteyeyim. Teşekkür ediyorum tekrar katılımınızdan dolayı. Çelenk. Atatürk ve silah arkadaşlarının huzurunda hepiniz bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum.